Her şey aslında benim katımda hayırlı. Fakat diyor kesret alemine, yani yeryüzüne indiğinde hayırlı ve şerli diye ikiye ayrılır. Bu ikisini seyredersen ve bunu kabul etme yolunu seçersen ki sen bunu seç, ben bu konuda sana destek olurum. Bil ki o zaman sen benden razı olursun. Bakın dikkat edin, ben senden razı olurum demiyor. <laughs> Benden razı olabilirsin diyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Ben hani bu kısmına Kur'an'daki, hadislerdeki, Peygamber Efendimizin halindeki, tavrındaki, velilerin bu noktadaki tavır ve davranışlarındaki, yanlarında bulunma şerefine eriştiğim hocalarımdaki bu hali ahvali görünce şaşırıyordum. Yani ölüm oluyordu, aynı dirayetle kalabiliyorlardı. Gözyaşı döküyorlardı, hüzünleniyorlardı, ağlıyorlardı ama 5 dakika sonra gülebiliyorlardı da. Hatta bana çok arsızca geliyordu. Ya az önce biri ölmüş, siz burada gülüyorsunuz falan diye içimden geçirmediğim de olmadı değil yani. Ama seyirdeyken, yani anı seyretme mevzusunda ne oluyor? Geleni hep kabul ediyorlar. Yası da tutuyorlar. Gülmeleri demek yası bıraktığı demek değil. O esnada ölmüş birinin <laughs> hatırasını anlatıp gülebiliyorlar. Diyorsun ki 5 dakika önce ağlıyorlardı. Nasıl oluyor? İşte andalar. Ve bunu çok samimi bir halde yapıyorlar. Peygamber Efendimizin hayatına bakıyoruz ki çok ihtiyacımız var mesela bilmeye. Ne hikmetse hani korkutuldu. İşte geçen yakın tarihte bir absürt bir gerzek çıktı. Absürt absürt konuştu. Karşısındakiler diğer absürtler konuştu falan. Yani seyrettiğim manzara şuydu. İşte iki tane cahil karşılıklı birbirini okşayıp durdu. Ama bir gerçek peygamberi tanımaya çalışsak, gerçek peygamber evladını toprağa veriyor, İbrahim bin Resulullah gözyaşı döküyor. Arkasından tekrar anlatmaya devam ediyor. Bakın ne kadar ana geçebiliyor. Bakın çok enteresan. Yani tanıdıkça fark ediyoruz ki razı olmak için Allah bize çok malzeme vermiş. Şer, şerrin içindeki hayır diyor. Hayır, hayırın içindeki şer diyor. Ve diyor bunu olduğu gibi kabul et. Biz kabul etmeyi çok kendimizden zannediyoruz maalesef.
Kendi başımıza yapabileceğimiz bir şey zannediyoruz. O yüzden zor geliyor. Kabul Allah'lı olan bir eylemdir. Allahsız bir kişi, düzeltiyorum, bir algı kabule eremez. Kabul Allah'ın hediyesidir ve gayret ettirir burada. Biz kendimizden sandığımız şu kabul halleri var ya, ay onu kabul ettim ayol, bu haftada bunu kabul ettim ayol, foso. Ben sana söyleyeyim dostum. 2 gün sonra balon söner. Taklit çünkü o. Yalan söylüyorsun. Sen gerçekten kabul etmeye kalk, niyet et. Allah sana nasıl bir imdad ediyor görürsün. Mesela bir uygulama. İşe yarar. Ya Rabbi kendimi kabul etmek istiyorum ama zorlanıyorum. Deyin ve senden yardım istiyorum deyin. Dua edin böyle. Nasıl hissedeceğinize bir bakın. Bunu tekrar ettikten sonra neler değişeceğini görün. Ama inanarak ve içtenlikle yapın. <coughs> Hasıl kelam, farkındalıklar hani birçok hani burada paylaşmak istediğim var. Devam da edeceğim. Kendi farkındalıklarımda bu duraklara, bu kayalara tosladıkça tosladıkça anladım ki aslında toslamam da bir hikmetti. İyi ki toslamış. Yani hani yoksa zahit olurdum yani hani ibadetine güvenen, onu bunu kınayan, onu bunu yargılayan veya bir keşiş olurdum. Salla baş al maaş. Hani aman canım ben erdim ne olacak canım bana ne dünyadan falan. Bu da çünkü tehlikeli. Çok tehlikeli hem de. Hani şimdi empoze edilmeye çalışılan şey bu ya. Hani ben erdim. Nereye erdin? Bakayım buradan bakınca hiçbir yere ermiş durmuyorsun. Ermiş kişi hayatta haksızlık karşısında susmaz. Konuşması da edepli olur. Konuştuğunda dinletir de kendisini. Pankart açar demiyorum. Açanlara karşı değilim, o ayrı bir şey. Öyle değil. Ne Mevlana'lar, ne Yunuslar, ne Hacı Bektaşlar, ne Ebu Hanifiler. Bunlar çok rahat yüzü görmemiş hayatlarında. İnsanlardan tenkit edilmiş, taş yemişler. İşte Ebu Hanife cezaevinde işkencede öldürülmüş. Niye? Fetva vermemiş. <laughs> İstenilen fetvayı vermedi diye zindanda işkence edilmiş yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani kısacası şu an egoizmin pompaladığı bazı spiritüel öğretilerin ben erdim safsatası tasavvufta yoktur. İslam tasavvufunda tam tersi vardır. Erdinse öyle dilsiz şeytan gibi oturamazsın. Ve senin içsel olarak bir yere ermen demek, yani hakkın sırrına vakıf olman demek, kendini kurtarman demek değildir. Bilakis bulunduğun topluma karşı bir mesuliyetin vardır artık senin. Hani uyarıcı olamazsın, pankart açıp konuşamazsın ama çekirdek çekirdek böyle küçük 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 o hakikat kelamlarını anlayana, ehline, o sırrı taşıyacak kişilere açarsın. Ve onlarda ne olur? Bu dünya rüyasından uyandırmış olur onları. Ama davet etmez. Gel gel, hani gel gel burada hakikat anlatıyoruz falan, bu sofraya gel demez. Onu diyenler zaten hakikat ehli değil, o ayrı bir şey yani. Yani en önemli hani sayabileceğim farkındalıklar arasında bir tanesini daha paylaşıp ara vereyim. Ben hiçlik kavramına takmıştım kafayı. Allah'ım hiçlik aşağı, hiçlik yukarı. Nirvanalar, hiçlikler, bilmem onlar, bunlar, şunlar falan. Sanıyordum ki hiçliğe erince <laughs> her şey bitecek. <laughs> Sonra öğrendim ki maalesef burada hiçlik sadece bir durakmış. Oradan sonra Beka diye bir yer varmış. Tekrar varlığa bürünüp geri dönmek. Tasavvuftaki tam karşılamıyor ama fena fillah denilen makam bir hani hiçlik makamı gibidir. Allah'ta fena olmak, kaybolmak. Kavramı ne güzel seçmişler değil mi? Fena. Ay ben bir fena oldum vardır yani böyle. Allah'ta fena olmak. Ne demek? Ona karışmak. Onun içinde kaybolmak. Yani hafif kafayı çatlatmak. <laughs> Yani bir damar atıyor orada. <laughs> Ama diyor ki erenler, asıl olan hedef bu değildir aziz. Nedir efendim? Beka. Beşeriyet aklından sıyrılırsın fenadayken. O yüzden fena fillah seni delirtir. Tatlı bir delilik hali. Beka billah. Ne demek o? Aklı meat. Artık hakkın aklı sende zuhur eder.
O yüzden hani hiçlik kavramını ben herhalde böyle bir hiç oluveririm, konu düzeliverir <laughs> falan diye, yani bu hiçlikle ilgili anlatsam çok trajik komik hikayelerim var. Hani böyle. Ya hiçliğe erince ne oluyor demelerim var. Ondan sonra bunu kurcalayıp da bazı denemelerim de var. <laughs> Hani o denemelerim zaten tam bir fıkra gibi hani artık hiç oldum falan. Ondan sonra baktım ki hiçbir şey olamamışım. Meğerse tam bir yalan, kendimi kandırıyormuşum yani böyle. Hem hiç oldum diyorum, hem de diyorum ki bugün çok kitap satamadım. O zaman kitap tezgahında çalışıyorum. Nasıl bir hiç olmaksa hani kitap satamadığımı falan <laughs> düşünüyorum. Hani nasıl bir hiçlikse bu. <laughs> Hani o gün az mangır kazanmışım. Hiçim ama. Yani hiçliğe ermişim, onu düşünüyorum. <laughs> Yani o kadar dünyaya yakın, bir o kadar da hiçim. <laughs> Hani bu en basit komedisi. Daha büyük trajik komedileri de var yani. Hasılı toparlayacak olursak şimdi ara vereceğim. Ara verdiğimizde naçizane birkaç dakika belki şunu düşünmeniz önemli. Size neler fark ettiriliyor ve bunlar size niye veriliyor? Çünkü fark ettirilen şeyler de sizin ve benim fark ettiğim şeyler değil. Mal sahibi, mülk sahibi burada yine parmağını sokmuş sisteme. Çünkü onsuz bir şey olmuyor. Bunu fark et diyor. Bunu gör diyor. Bunu gör ve değiştir diyor. Niye diyor? Benimsin diyor çünkü. Bana yaklaşacaksın. Yani bunlarla olmaz diyor. Arındırıyor. Değil mi? Böyle şimdi bir 5-6 dakika bir ara. Ondan sonra biraz fazla ne oldu? Böyle indik değil mi? <laughs> Aşağı, şimdi birazdan yukarı çıkarız. Birkaç dakika şöyle düşünün. Yani Allah size neyi fark ettirdi? Ve bunlar gerçekten sizin yol haritanızı oluşturacak şeyler. Çok kıymetli şeylerdir. Hatta yani bugünden sonra not alın. Şu, bu diye. Atıyorum 3 ay sonra o notları bir daha okuyun. Bazıları değişecek, göreceksiniz. İç manaları değişecek. Ve şu şeyi hiçbir zaman unutmayın. Değişmesi daha hayırlı olacak. Aklınızda olsun. Ve bunların hepsi size aslında yoldaki işaretler olarak Allah tarafından gösterilecek.